Başla.
Desturu pir, günahkarım, hata etmektir işim. Tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah. Muhammed Ali'ye bağlıdır başım. Tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah. Hasan Hüseyin balkıyıp nurusa, İmam Zeynel sır içinde sırısa. Özümüzde benlik, kibir varsa tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah. Mu Muhammed Bakır'ın izinden çıkma. Yok, bak şaşırttım orada ne?
Devam et, devam.
Muhammed Bakır'ın izinden çıkma, yükünü Cafer'den tutuver, gayrıya bakma. Hatıra deyip gönüller yıkma. Tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah. Musa-i Kazim'e darım niyazım, İmam Rıza'ya bağlıdır özüm. Eksiklik, noksanlık hep kusur bizim. Tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah. Muhammed Taki ile varalım şaha, nahke emeklerimizi vermeye zaya. Şimdiye kadar yaptığımız kemhuya bet söze, tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Hasan-ı Askeri'nin gülleri biter, netti dedem gönlümüzün gamını atar.
Onun şehitlerin günleri biter.
Şimdiye kadar yaptığımız kova gıybete, tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Devri Süleyman'ın Bağdat başına, basıra, bak şu kem zamana, bak şu asıra. Sen cömert ganisin, kalma kusura, tövbe günahlarıma estağfurullah, estağfurullah. Ferhat Bek şeye atma kurban.
Ağzına, diline, yüreğine sağlık.
Sağ ol, sağ ol. Sen attın beni söylettin.
O zaman buradan buradan izleyen herkese el salla.
Anam ben kime kimseye atma, sen de sen de hatıra kalacak dedim, onu
Herkese cümle aleme selam söylüyor.
Yok yok, herkes de hatıra kalsın.
uydurdu Ferhat.
Sen özünde vallahi anası yok.
Ana
Buradan da uşakların el salla.
lan ben <laughs> ana uşaklar lan beni şeye düşürdün Ferhat'ım, kurban olayım.
Yok hiçbir şey olmaz. Hatıra annem.
Şurada açtın, günahtan şeyden beni söylettin Ferhat'ım.
Söyle kız söyle çocuklarıma de kız.
Kız sen miydin, ben de kim ola diyorum. Yeter miymiş?
İstanbul'dakiler çoluğuma çocuğuma hepsine çok çok selam söylüyorum.
Hatıra söylet bu.
Ali'me, Nazife'me, Özge'me, torunlarıma, Şükran'ıma, Arda'ma, Dehne'me, İrem'ime, Umut'uma hepsine bolca selam söylüyorum.
Say say. Ya, ben de diyorum ki karı geldi diyorum.
Hadi anacığım sen de selam et.
Hadi güle güle gidin Cemil abla.
Ferhat beni tongiye düşürdü.
<laughs> Güle güle git Cemil abla. Yolun ışığı açık olsun.
Ferhat beni kapıla ağladın, geçme bundan da. Hadi.